Yağız Ali, ne yapıyorsun?
Ha. Ocak almaya çalışıyorum.
<laughs> Evet, markete geldik. Şimdi Yağız Ali marketten bir şeyler almaya çalışıyor.
Bunu çıkar. Aa, hayır.
Sepetimize koyacak. Tamam, sepetimiz burada. Hepsini alabilirsin anneciğim. Tamam.
He.
Yağız Ali,
Şimdi ne almam gerekiyor?
ne almak istersin?
Ah, burası kapandı.
Evet, öyle açılıyor.
Açılıyor. Ee, ne almamı istersin? Hangisini?
<laughs> Dolaba mı gireceksin?
Anne, onu almamı istersin.
<laughs> Onu boş ver anneciğim, onu boş ver.
Onu.
Onu mu alacaksın? Tamam, ben sana çıkarayım o zaman.
Evet. Ben sepetime koyacağım. Annem bir sürü abur cubur alacağım anneciğim.
Bir sürü abur cubur alacağım. Tamam, kırmana gerek yok. Koyabilirsin öyle. <laughs> Aa, Yağız Ali, senin onları almak için paran var mı?
Yok.
Aa, paran yoksa nasıl alacağız peki?
Anneciğim burası. Aa, burada, burada babacılar varmış. Bunu da sepetime koyalım. Heh.
Tamam, kapat hadi kapağını.
Anneciğim, hangisi? Ala, bak, bak o, o birazcık buradan kaldı.
<laughs> Ondan da mı alacaksın?
Hı hı.
Peki, ondan da alalım.
Ana, anne değil. Aa, bu, burada krema.
Kardeşine de alıyorsun değil mi bir tane?
Bu? Bunları da koyalım.
Tamam, biraz da o tarafa gidelim istersen. Oralarda var mı bakalım? Sepetini taşıyamayacaksın herhalde sen.
Taşıyacağım.
Ben taşıyabilirim istiyorsan.
Ne?
Ben taşıyabilirim istiyorsan.
Hayır. Şimdi taşıyabileceğim anneciğim.
<laughs> Yağız Ali çok ağır, yardım edeyim o zaman.
Hayır.
Peki tamam, sen taşı.
Hep ben taşıyacağım. Burada da güzel güzel sürprizler var.
Hayır, buradakiler sana göre değil. Biz kola içmiyoruz değil mi?
He?
Biz kola içmiyoruz.
Hangisini istiyoruz? Ben ko portakallı bu.
Biz? Ha, portakallı.
Evet, biz bunu da içeceğiz tabii ki. Anneciğim, bir meyve suyu alalım mı? He?
Meyve suyu. Meyve suyu burada değil ama istersen diğer taraftan bakalım.
Tamam. Olur. Sepetimi ben taşıyabilirim istersen.
Ama
Bak kardeş. Gördün?
biraz ağır gibi olmadı mı o? O çok ağır sanki, sen taşıyamazsın.
Evet. Ben taşırım.
Evet, geçebiliyorum bak. Benim bak.
Biraz ağır değil mi?
Evet. Sanki değilmiş gibi.
Aa, meyve suyu burada.
Burada meyve suyu?
Hı hı. Yok bak burası, burası bak burada. Burada.
Aa.
Küçük küçük meyve suları.
Tamam.
Yetişebilecek misin?
Evet, yetişebilirim.
Tamam.
Şimdi hangisini? Bu meyve suyu.
O, onu boş ver. Başka bir tane al. Bak bu da çok güzelmiş. Bundan almak ister misin?
Ha? Aa, bu ne?
Bu da meyve suyu.
Eh.
Şimdi biz bunların hepsini alacak mıyız peki?
Evet. Aa, bunu niye koydum?
Peki senin o kadar paran var mı?
Aa! Bunlar ne?
Meyve suyu.
İstersen dönmeden yiyebilirim.
Tamam hadi gel bu tarafa gel. Gel şu anda açamazsın onu, parasını vermemiz gerekiyor.
He?
Şu an değil, parasını vermemiz gerekiyor. Gel. Ben sana daha güzel şeyler göstereceğim.
Hayır.
Gel.
Hayır, verme parasını.
Gel gel.
Hayır, verme parasını.
Oğlum parasını vermeden açamayız. Hayır gel.
Ver, vermeyeceğim.
Sen şimdi onların hepsini dökeceksin ama.
He?
Dökeceksin hepsini.
Demeyeceğim, demeyeceğim. Can.
Bir, bir diğer tarafta oyuncaklar da var. Onlara bakmamızı ister misin?
Evet.
Tamam.
Evet, yaşasın.
Tamam ben sepeti taşıyayım o zaman.
Evet. Sepetini taşı ondan sonra.
Gel bu tarafta gel. Gel.
Burada mı?
Evet.
Bu tarafta mı?
Evet gel ben sana göstereceğim.
Nerede götüreceğim?
Gel.
Nerede? Bu oyuncaklar nerede? Oyuncaklar nerede?
Yanıma gel yanıma.
Oyuncaklar nerede anneciğim? Oyuncaklar hepsi nerede?
Gel göstereceğim sana. Git düz yürü.
Bakayım neredeymiş?
Bu taraftan evet. Düz git düz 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 gel. Gel gel burada. Gel yanıma gel.
Bakayım neredeymiş? Bakayım, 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 bakayım. O tarafta mı?
Evet düz git düz düz düz.
Aa!
Gördün mü?
Anneciğim. Bu, bu ne? Aa, burada ne var? Çalışıyor mu? Ha?
Hayır on, onlar pil takmadan çalışmıyor.
Bir.
Başka oyuncaklar var mı burada bakalım?
Aa, yumurta.
Aa Yağız Ali. Bak. Kinetik kum.
Açacağız bunu. Bunu evde açacağız.
Anneciğim, onu da alalım.
Bu çok güzel bir şeymiş.
Sepetini, sepetine koyalım. Aa, burada, burada var.
Bu da, bu da ev biliyor musun?
He.
Takıp çıkarılıyor.
He?
Bakalım başka neler varmış. Burada bebekler varmış.
Anneciğim, sepetine koyalım
Bak burada da hamburger varmış. Yağız Ali, gördün mü? Hamburger.
Anneciğim, ben bunları sepetine koyacağım.
Heh.
Bunları aldık yeter.
Yeter mi?
Bunları da alalım.
Aa, onlardan bizde var ama elimizde var.
He?
Evimizde var.
Anneciğim, evimizde yok.
Bak bak burada bir de slime varmış.
Ha?
Slime.
Silah mı?
Hmm.
Ama el, elim, elim silah mı olur?
<laughs> Bir şey olmaz ya.
Olur. Olur.
Bir şey olmaz.
Önce bizim masayı sen, sen alsana. Bunları, bunu.
Onu da mı alacaksın?
Evet.
Sen bir sürü şey aldın ama ya. Bunu da alalım.
Masayı ben taşıya, taşıyamıyorum.
Tamam ama bence bu bowling setini bırakalım çünkü evde onlardan var.
Hayır. Evet. Bırakıyorum bak. Aa.
Hadi bırak onu, evet. Bırak.
Oldu. Anneciğim, bu ne?
Tamam.
Aa, bunlar ne?
Onun içinde kumlar var. Kumlardan şekiller yapacağız.
He?
Evet. Kumlardan şekiller yapacağız onunla.
Nerede kumlar?
Onu eve gidince açacağız. Arkadaşlarına da göstereceğiz. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi arkadaşlarına bay bay yap.
Hayır.
Tekrar çekeceğiz eve gidince.
Hayır.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Biz alışverişimizi yapıp eve gideceğiz.
Hayır. Hayır. Anneciğim.